Evet, şimdi geldik size çok önemli bir konuyu anlatmaya. Belki kimileriniz hakimdir ama çoğunuzun bilmediğine eminim. Şu aralar Discord üzerinde aslında uzun zamandır belli bir güruh toplanmış bulunmakta. Bu arkadaşlar 18 yaşında olup 9 senedir ezoterik alanlarla ilgilendiğini iddia eden genç çocuklar sadece. Hem matematik mi, astronomi mi yoksa zamanın büküldüğü bir evren mi yaşıyorlar? Orasını anlamak zor. Yahu 9 yaşında Cartoon Network izlemekten başka bir şeyle uğraşan bir çocuk düşünemiyorum ama tabii bizim genç arkadaşlar o yaşta büyük ihtimalle kadim Mısır'ın sırlarını çözmüş, Atlantis'in kayıp şehir haritasını çiziyorlardı. Hekate ile sabah kahvelerini içiyor, değerli hocam Lucifer ile akşam oturup sohbet ediyorlardı. Gerçekten inanılmaz. Büyü yapmayı öğrenirken de herhalde Pokemon kartlarını kullanıyorlardı. Çünkü başka türlü bu kadar erken yaşta bilgelik kazanmalarını açıklayamayız. Tabii 9 senedir bu işin içindeyim diyerek kendilerini bir anda doğrudan ezoterik bilgi ilan eden bu arkadaşlar muhtemelen Discord kanallarında çok gizli PDF'ler indirip okumakla meşgullerdi. Hangi PDF'ler mi? Tabii ki başlığı bile yanlış yazılmış, muhtemelen Reddit'ten çekilmiş birkaç satırlık metinler. Ama onlar için bu kadim bilgilerin kapısını aralayan altın bir anahtar niteliğinde. Okuduğu 2 sayfalık PDF ile kendisini büyük bir okültist zanneden bu arkadaşlar muhtemelen Merlin'in günlüklerini okuduklarını zannediyorlar. Kendilerini Hekate'nin çocukları ilan eden bu tayfa bir de Instagram'da ve TikTok'ta ritüel yaparken videolarını paylaşıp bunu gururla sergiliyorlar. Zavallı Hekate. Kim bilir ne kadar üzgündür bu çocukların durumuna. Ellerinde marketten aldıkları tütsüleri yakarak tüm kadim tanrıları çağırdıklarına inanıyorlar. Hangi tanrıyı çağırdıkları belli değil tabii. Çünkü hepsini bir araya koyup multiverse yaratıyorlar sanırım. Belki de Marvel evreniyle karıştırıyorlar. Sonuçta orada da tanrılar var ya, Zeus falan. Tabii ki büyüye gelmeden olmaz. Büyü yapmaya gelince de ortalık tam bir curcunaya dönüyor. Birkaç siyah mum yak, üzerine pentagram şekli olan bir kolye tak, hop kendini en güçlü büyücü ilan et. Ama olsun, önemli değil. Zira onlar karanlık sanatlar ustası. Tabii karanlık dediğimiz muhtemelen odalarındaki loş ışık ve YouTube'da izledikleri birkaç mistik videodan ibaret. Asıl komik olan bu arkadaşların büyüyle kadim bilgiyi birbirlerine karıştırmaları ve sürekli ikisini aynı cümlede kullanmaları. Aman tanrım. Ne tanrılar ne tanrıçalar. 9 yıldır bu işin içindeyim sonuçta, değil mi? Kadim bilgi olacağım elbette. Oysa ki henüz hayatın ne olduğuna dair zerre fikire sahip olmayan büyüme çağındaki çocuklar bunlar. Velhasıl bu arkadaşlar Discord'dan ezoterik birkaç bilgi öğrenip kendilerine büyücü ya da okültist diyorlar. Biz de onların bu trajikomik serüvenini izleyip gülüyoruz.
Ki kendileri zaten Hollywood'un filmindeymişçesine oynuyorlar. Bu dünyalara dalan bu arkadaşlar yeni bir isim mi bulmalı? Ne dersiniz? Şöyle bir isim önerisi yapalım. Çocuksu kadimcilik. Hem kadimcilik havası verelim hem de bu çocukların hala olgunlaşmamış ruhlarını yansıtalım. Ne de olsa onlar büyük ihtimalle Hekate ile sabah kahvelerini içmeye devam edecekler. Kadim sırlar öğrenecekler. Gerçek büyücüler sonuçta onlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Enough! I am a god, you dull creature, and I will not be bullied by
Puny god.